Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim Adnan ve Vay Çayşin Tuğran çiftinden gelen yepyeni görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım çifte eder her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı istemede kalın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.